Merhaba sevgili İleri Haber okurları ve İleri T V izleyicileri. Hafta içi her gün gündemi değerlendirdiğimiz Z Raporu programımızın bugünkü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Doğan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk İzel. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Bugün yine birbirinden çarpıcı gündemlerimiz var. İlk gündemimize geçecek olursak eğer, öncelikle biliyorsun tutuklanan C H P Adana Yüreğir İlçe Gençlik Kolları Başkanı Eren Yıldırım ve ailesinin Yüreğin, Kay- Yüreğir Kaymakamlığı'nın Vefa Sosyal Destek Grubu ekipleriyle yaşadığı bir tartışma vardı. Ve bu tartışmanın görüntüleri de bugün ortaya çıktı. Ee, bu tartışma sonrasında da aslında Gençlik Kolları Başkanı tutuklanmıştı. Bu görüntülerde kaymakamın korumasının silah çekme ve mermiyi namluya sürme sesiyle Yıldırım'ın annesinin kaymakamlık korumasına sen halka silah mı çekiyorsun dediği duyuluyor. Kılıçdaroğlu da aslında dün yaptığı bir açıklamayla Erdoğan'ın Yıldırım'ı hedef gösterdiğini söylemişti ve buna bağlamıştı tutuklanmasını.
Evet. Ee, İzel, ben bu konuyu e, biraz e, geriden almak istiyorum. Şimdi e, aslında mesele Vefa Sosyal Destek Grubu denen e, oluşumdan başlıyor. Yani ne oldu? E, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı, saray iktidarı, e, toplumun genelinde işte dayanışma ağları örgütlenmesi ve çok ciddi aslında dayanışmaya ihtiyacı olan yurttaşımızın olduğu da ortaya çıkmıştı. Dayanışma ağları örgütlenmesi başlamıştı. E, belediyeler adım atmıştı. Sonra işte saray iktidarı bu Vefa e, Sosyal Destek Grubu denen oluşumları kurdu.
Hı hı.
Şimdi ondan sonra tabii bu ne olmuş oldu? Yani e, bu mesele de aynı zamanda iktidar tarafından işte biz bu işi yaptık, başkası da bulaşmasın, karışmasın e, denmeye başlandı ve aynı zamanda bir tür seçim malzemesi olarak, bir tür siyasi malzeme olarak kullanılmaya başlandı. Sonra e, kimi belediyeler e, bunu bizzat e, biliyorum, hatta takip ettik, bununla ilgili haberler yaptık, işte araştırdık, e, biliyorsun sen de Tugay arkadaşımız mesela bu konuda bir araştırma yaptı, Tugay Can'dan.
Hı hı.
E, kimi belediyeler bunların içine girmedi e, ve çalışmalarına bağımsız olarak devam etti. Şimdi bu e, bunun ardından e, hatırlarsan Erdoğan'ın e, işte paralel yapı kuruyorlar. Aslında işte e, destek çalışmasına, dayanışma çalışmasına tek koldan devam etmemizi enge- e, engelliyorlar belediyeler. Hatta bunlar işte paralel yapı, bunlar FETÖ'cü, bunlar e, işte terörist falan diye e, dümdüz gittiği sözleri hatırlarsın.
Hı hı.
Hatta işte Adana'da, Mersin'de bunun çok ciddi, e, hatta Antalya'da yanlış hatırlamıyorsam, e, bunun ciddi etkileri olmuştu. E, halk isyan etmişti bu tür sözlere, belediyelerden e, çıkış olmuştu. Şimdi bazı belediyeler bu destek grubunun parçası oluyor, bazıları olmuyor.
Şimdi evet, yani görüntüler zaten çok açık. Hani herhangi bir tartışmaya mahal bırakmayacak kadar açık. E, Aynı zamanda kendisi destek grubunun da çalışmalarına katılmış olan Yüreğir İlçe Gençlik Başkanı. E, O sırada işte bu nereye veriliyor bunlar şeklinde bir sorusuna yanıt alamıyor. O sırada bağırış çağrışlar ve e, hatta silah çekmeye kadar ilerleyen ve ardından da tutuklanmaya kadar giden bir süreç yaşanmış. Ama şimdi ben burada şuna özellikle e, dikkat çekmek istiyorum. Bu A K P'nin yaptığı, yapabileceği bir şey. Öte yandan şimdi burada bir muhalefet çizgisi ya da toplumsal muhalefet çizgisini nereye kuracağız? Şimdi ben şunun asla bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Dışarıdan baktığımda sonuçta bir belediye yetkilisi değilim ya da işte belediye çalışanı değilim ya da belediyelere ilişkin bir söz hakkım yok. Ama şunu görebiliyorum. Efendim biz zaten Vefa Sosyal Destek Gruplarına katılıyorduk. Zaten şöyleydik, böyleydik. Ah, bize niye bunu yapıyorlar? İşte böyle bir şey masası kuralım. E, Ne derler? O işte millet masası mı kuracaklarmış, demokrasi masası mı kuracaklarmış?
Hı hı.
Şimdi bunları kuralım. E, işte birbirimize tolerans gösterelim, saygı gösterelim falan. Bu, bu e, bir iradesizliğin beyanıdır. E, bu, bunu yaparak sen kendi e, orada gençlik e, sorumlusunu, sorumluluğunu koruyamazsın. Sen bunu yaparak halka bir umut zaten veremezsin. Senin yapacağın şey e, kendi çalışmalarını örgütlemektir. E, ben burada belediyeler açısından söylüyorum. Yani e, biz de yasa mevzuat biliyoruz. Belediyelerin bunları yapma hakkı vardır. E, bu hakkına sahip çıkmayan belediyeler, bu hakkına sahip çıkmayan siyasi partiler, bunun için uğraşmayan siyasi partiler aslında başlarına gelecek e, ya da örülecek çorapları da kendileri hazırlıyorlar demektir. O yüzden buna karşı bir toplumsal muhalefet çizgisinin aslında biz de Vefa Sosyal Destek Grubu'na destek veriyorduk, niye böyle yaptınız olmadığı çok açık diye düşünüyorum. E, o arkadaşımıza geçmiş olsun diyoruz tekrar. E, bu konunun net bir şekilde karşısında olmak ve e, aslında yaşananları e, daha boyutlu bir şekilde ele almak, anlatmak, gerçekleri ortaya koymak gerekiyor diyeyim. E, biraz böyle meselenin bir evveliyatı da var. Bunu da hatırlatmak istedim.
Evet Doğan. O zaman bir sonraki gündemimize geçelim. Ee, dün İzmir'in bazı bölgelerinde cami hoparlörlerinden Çav Bella çalındı biliyorsun. Sosyal medya, medyada paylaşıldı bu görüntüler ve görüntülerin ardından İl Müftülüğü açıklama yaptı. E, merkezi sistemlerinin frekansına korsan şekilde sızıldığını ve bunun bir sabotaj olduğunu söyledi. Bugün de e, konuya ilişkin soruşturma başlatıldığı duyuruldu. Şimdi öte yandan e, Fırat Tanış, İsmail Saymaz gibi isimler bu eylemi sosyal medya hesaplarından ahlaksızlık, edepsizlik, leş eylem gibi sözcüklerle tanımlarken e, Muharrem İnce ise, C H P'li Muharrem İnce ise sorumlusunun bulunmasını ve en ağır cezanın verilmesini istedi.
Ee, şimdi bir ibadethaneden bahsediyoruz cami derken. Ee, yine bir ibadet olan cemevlerinin kapıları, camları kırılırken maalesef ses çıkarmayıp cami hoparlöründen Çav Bella çalındığında ağır ceza verilmesini istenmesi açıkçası benim çok dikkatimi çekti. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Aynen öyle. Bu son söylediğine katılıyorum ama yine başka bir boyuttan ele alalım, başka bir noktadan ele alalım. Şimdi ya ben bunu, bu yapılan işi bir siyasi amaçla yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. Kimin yaptığını da bilmiyorum. Yani hangi motivasyonla yapıldığı konusunda benim açımdan belirsizlik var. Sonuçta biz de gazeteci hassasiyetine sahibiz. Yani kimin yaptığı belli olmayan bir şeyi ancak sonuçları itibariyle yorumlayabiliyoruz. Temel motivasyonunu anlamak, anlayamıyoruz veya bilmiyoruz. Esas olarak şu anda bilmiyoruz. Tabii ki bunu araştırırız, ederiz. O ayrı işin başka bir boyutu. E, şimdi bunu niye söylüyorum? E, pekala yani tarihimizde, yakın tarihimizde çok örneği olduğu gibi pekala e, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ya da o iktidarın çeşitli e, yan kuruluşları, çeşitli e, isimleri, e, özneleri, yetkilileri böyle şeyler yapabiliyorlar. Yani nasıl şeyler yapabiliyorlar? Bir tür provokasyon yaratıp bunun üzerinden bir adım atmaya çalışmak gibi. Ha ben burada ciddi bir provokasyon oluşmuştur falan anlamında söylemiyorum. Sadece motivasyonu bilmiyoruz. Yani nereden kaynaklandığını bilmediğimizi altını çizmeye çalışıyorum.
Evet.
Ha benim açımdan çocukça bir iştir. Yani böyle çok büyük siyasi manalar yüklenmesi gereken bir şey olmadığını düşünüyorum. Bunu bir kenara koyuyorum.
Hı hı.
Şimdi meselenin aslında ama daha önemli boyutu senin de altını çizdiğin nokta. Yani şöyle kısaca bir internet taramasıyla kendi yaptığımız haberlere de baktığımda iki bin on dokuz yılı Kocaeli'nde, Yalova'da camide propaganda yapıldığını gördük. E, iki ayrı yerde daha başka örnekler de var. Ben sadece birkaç tane çarpıcı olanı e, söylemeye çalışıyorum. A K P'li adaylar, vekil adayları camiyi propaganda e, yaptıkları bir mekan haline getirmişler. Onun dışında işte bu e, Tayyip Erdoğan'la e, özdeşleşen bu Dombra Marşı denen e, marş ya da işte şarkı her neyse onun çalındığını e, biliyoruz.
Evet.
Aynı şekilde senin de söylediğin gibi e, işte e, bu e, cemevine dönük e, saldırı var zaten tarihimizde. E, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın nefret suçu içeren Hutbesini biliyoruz. Bu çok yakın e, tarihte yaşanmış şeyler. Daha eskiye dönelim. Tayyip Erdoğan'ın okuduğu şiir neydi o? Camiler kışlamız, minareler sür, süngümüz diye devam eden şiir nedeniyle e, konforlu bir kısa süre hapis yatmıştı Tayyip Erdoğan. O büyük e, işte Tayyip Erdoğan'la ilgili e, işte mağdur edebiyatının yapıldığı ama bizim çokça e, tanıklardan öğrendiğimiz kadarıyla, kitaplardan öğrendiğimiz kadarıyla içeriye her türlü işte garsonunu e, yani garsonu olan, garsonla hizmet edilen bir ortamda hapis cezası çektiği bir e, dönem yaşadık biz ya da böyle olaylar yaşadık. Şimdi e, bir kere buradaki e, tabloyu net bir şekilde ortaya koymamız lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ama özellikle de siyasal İslam bu camilerin, camiler ya da e, işte ne diyeyim dini simgeler üzerindeki o kutsal kılıfı yerle bir etmiştir. Yani bunu açık bir şekilde söylememiz lazım. Bu kutsal e, kılıf, bu kutsal perde siyasal İslam tarafından yerle bir edilmiş. Bunlar e, tamamen siyasi mücadelenin, hatta bir tür iç savaşın, altını çizerek söylüyorum, hatta bir tür iç savaşın kendileri açısından, yani kendileri böyle gördükleri için söylüyorum. E, işte o Fatih Tezcanların, Sevda Noyanların sözleri boşuna değil. E, bir tür iç savaşın birer mevzisi olarak, birer alanı olarak görülmektedir. Siyasal İslam'dır bunun sorumlusu. Yani bunu çok net bir şekilde söylememiz lazım. Ee, şimdi o yüzden bize e, martabal okumasınlar. E, oralar işte yok ibadethane, yok kutsal mekanlar falan. Onların o kutsal perdesini siz indirdiniz. E, ha bu iyi bir şey mi? E, şöyle söyleyeyim. E, yani ben siyasal e, İslam'ın elinde ancak ve ancak koz olarak kalmış işte din, e, millet gibi söylemlerin e, tartışmaya açılması, daha doğrusu tartışmaya değil ama siyasi bir e, kavganın bu kadar bariz e, unsurları haline gelmesinin kendi başlarına çorap öreceğini düşünüyorum. E, o yüzden e, kimse ağlayıp sızlamasın. E, bunu siz yarattınız beyler.
Evet. Ee, şimdi sıradaki gündemimize geçiyoruz öyleyse. Teşekkür ediyorum. Ee, biliyorsun özellikle son bir, bir buçuk yıllık dönemde çok sayıda yurttaş geçinemiyorum, çocuklarım aç, aç işsizim diyerek e, yaşamına son verdi maalesef. Ve bugün yine e, A K P Türkiye'sinin adeta aslında resmi olan ekonomik krizin, işsizliğin emekçiler üzerindeki etkisinin gözler önüne serildiği bir haberle devam edeceğiz şimdi. E, bugün İstanbul'da birçok gazete ve kanalda çalışmasının ardından iş bulamadığı için marangozluk yapmaya başlayan elli altı yaşındaki meslektaşımız Mustafa Korucu'nun atölyesinde yaşamına son verdiğini öğrendik. Yakınlarına ve ailesine buradan başsağlığı dilemiş olalım.
Öte yandan yine bugün Ankara'da bir kişi yaşadığı ekonomik problemler nedeniyle intihar girişiminde bulundu. Üstüne benzin dökerek Erdoğan'a seslenen bu kişi, adalet bu mu? Ben tek başıma sokakta yaşıyorum, hırsızlık yapmıyorum diyerek isyan etti. Ve çevredekilerin neyse ki müdahalesiyle bir can kaybı yaşanmadan atlatmış olduk bunu da.
Evet. İşte e, biraz önce konuştuğumuz konu, yani e, dinin, camilerin e, cepheye sürülmesi konusu e, işte e, esas bu gündemlerle alakalı, çok alakalı. E, ortada çok büyük bir e, dram var. E, bizim açımızdan, yani gazeteciler açısından da öyle. E, yani bu yılın başlarında e, Türkiye Gazeteciler e, Cemiyeti, Türkiye Gazeteciler Sendikası, benim de üyesi olduğum e, sendika e, ve başka basın meslek örgütlerinden e, yapılan açıklamada, bir raporda, duyurulan bir raporda on iki bin gazetecinin son on beş yılda işini kaybettiği yazıyordu. Bunlar sadece tespit edilenlerdir. Çünkü e, merdiven altı çalışma diye e, tanımladığımız bu haber sitelerinde, çok sayıda haber sitesinde çalışan arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var. Onların kaydı tutulmuyor. Bunlar muhtemelen sadece e, gazeteci olarak e, sigortası yapılan, e, basın emekçisi olarak e, sigortası yapılan arkadaşlarımızla ilgili veriler. on iki bin buna, yani bu e, kapsama rağmen çok büyük bir e, rakam. E, şu an çok açıklıkla söyleyebiliriz. E, gazeteci, e, yani bu intihar ya da işte yaşamına son vermiş olmasını ben intihar olarak kesinlikle e, nitelendiremiyorum. Bu faili çok açık ortada olan e, bir cinayettir. E, bir kere birincisi mesleğimiz öldürülmeye çalışılıyor. Yani gazetecilik öldürülmeye çalışılıyor. İkincisi e, işten çıkartan patronlar, yani ilk fırsatta e, topluca işten çıkartma yapan e, patronlar bunun failleridir. Üçüncüsü yine e, gazetecilerin örgütlenme hakkını elinden almaya çalışan, e, sendikalaşma haklarını elinden almaya çalışan gazete patronları, e, medya patronlarıdır bunun faili. E, gazetecilere mesleklerini yapamayacak hale getiren iktidardır bunun faili. E, o yüzden e, ortada çok vahim bir tablo var. E, ben ama bütün gazeteci arkadaşlarıma, e, arkadaşlarımıza sesleniyorum. E, dayanışma ve mücadele yaşatacak bizi. E, o yüzden e, hem sendikal örgütlenmelerinde hem örneğin bizim gazeteci dayanışma ağımızda tüm arkadaşlarımızı gerçekten yan yana gelmeye, el ele vermeye e, çağırıyoruz, davet ediyoruz. Bizlerin de çok büyük sorumluluğu var.
E, bunu ifade etmemiz lazım. Yani hem meslek örgütlerinde hem dayanışma ağlarında olan insanlar olarak bizlerin e, ciddi sorumlulukları var. Arkadaşlarımızın sesini duyurmak, arkadaşlarımızın yanında olmak, işsiz arkadaşlarımızın mücadelesini ve sesini yükseltmek için bizim de büyük sorumluluğumuz var. Bunları da hakkıyla yerine getirip getirmediğimiz ayrıca bir tartışma konusudur. E, bu açıdan öz eleştiri de vermek gerekir. E, ama ortada yaşadığımız failleri belli e, bir cinayettir. E, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Şimdi ise hükümetin sağlık emekçilerine hakkınız ödenmez deyip gerçekten de ödemediği bir haberle devam edeceğiz. Ee, İstanbul'da S E S üyesi e, sağlık emekçileri koronavirüs salgını sürecinde yaşadıkları hak kayıplarını Taksim Eğitim Araştırma Hastanesi önünde protesto etti. İş ve ücret güvencesi isteyen sağlık emekçileri İstanbul'un yanı sıra Türkiye'nin dört bir yanında da aynı içerikte eylemler yaptı. Ee, biliyorsun aslında sağlık sektöründe salgın başladığından beri aynı sorunlar da devam ediyor. Ee, geçtiğimiz haftalarda da hatta yaptığımız bir haberle e, asistan hekimlere otuz altı saat nöbet tutturulduğunu ve nöbet ücretlerinin ödenmediğini duyurmuştuk. Bu ve buna benzer çok fazla hak e, gaspı da maalesef gündeme oturuyor. E, şimdi bir sonraki gündemimize geçelim. E, yine bir rant, yine bir A K P'li belediye diyeceğiz. sekiz Mayıs'ta A K P'li Esenler Belediyesi'nin meclis eski üyesi olan A K P'li Ekrem Acar'ın ilçede yaptığı proje için inşa, inşa ettiği istinat duvarı çöküyor ve bir, birçok kişi de göçük altında kalmaktan aslında son anda kurtuluyor. Bunun üzerine Esenler Belediyesi, A K P'li Esenler Belediyesi e, gerekli önlem ve etütlerin yapılmadığı e, belli olan inşaatın çöken istinat duvarı için olaydan sadece birkaç saat sonra jet hızıyla yeni bir ruhsat veriyor. Yani rant uğruna insan hayatına ne kadar önem verilmediğini bu haberle de sanıyorum tekrar görmüş oluyoruz.
Evet. <clears throat> Yine Cumhuriyet'ten Hazal'ın haberi, sağ olsun, eline sağlık. Ee, Hazal Kaya da çok değerli bir gazeteci biliyorsun. E, son olarak e, yaptığı haberler nedeniyle bir milyon lira e, tazminat isteniyordu kendisinden.
Evet.
E, biz de aramızda konuşup bir bir toplayabilir miyiz diye. E, onunla e, böyle işte e, maalesef acıklı halimize, acınacak halimize gülüyorduk. E, evet, yani önemli. Bugün aynı zamanda e, bir şey daha var. E, bir emekçi arkadaşımız e, yine bir iş cinayetine e, kurban gitti. E, onu da hatırlatmak lazım. Yine e, çalıştığı inşaatta operatörün e, bir arkadaşın kullandığı, e, operatör arkadaşın kullandığı vincin çarpması sonucunda hayatını kaybetti. E, evet, yani bugün e, bu genel sömürü düzeninin e, farklı farklı boyutlarını e, bir kere daha maalesef görmüş olduk bu haberlerle beraber.
Öyleyse son gündemimize geçelim Doğan. Ee, Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Hafter'in lideri olduğu Libya Ulusal Ordusu'na bağlı birliklerin Türkiye çıkarlarını hava unsurlarıyla hedef alacağı yönündeki açıklamalarına bir yanıt verdi bugün. Ee, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy bu açıklamayı, yani Libya'nın bu açıklamasını Hafter'e bağlı unsurların son dönemde sahada yaşadığı kayıpların hezeyanının bir yansıması olarak değerlendirdi. Ve Türkiye çıkarlarının hedef alınması halinde çok ağır sonuçlarının da olacağını söyledi. Sen Libya'daki bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsun acaba?
Evet. E, ya şimdi bu Libya konusu tabii e, çok boyutlu bir konu. İstersen sadece birkaç cümleyle şimdilik geçelim.
Hı hı.
E, şu anda e, yani Rusya ile Türkiye arasında, Moskova ile e, Ankara arasında diyelim daha doğrusu, e, bilek güreşinin yaşandığı sahalardan ikincisi olarak değerlendirebiliriz. Bir tanesi Suriye, bir tanesi de Libya olarak görünüyor. E, Libya'ya e, Ankara hem Suriye'den hem Türkiye'den çok sayıda savaşçı, paralı asker taşıdı. Aynı şeyi Rusya yaptı. Ee, Rusya üstü örtülü bir şekilde e, Hafter güçlerine, yani ülkenin doğusunu daha fazla elinde tutan Hafter güçlerine e, destek veriyor, Halife Hafter. E, ama Türkiye, yani Ankara, e, saray iktidarı da işte Ulusal Uzlaşı Hükümeti ya da Ulusal Mutabakat Hükümeti denen Trablus merkezli e, hükümete, Feyyaz Faiz Sarrac'ın e, lideri olduğu hükümete destek veriyor. E, bunun üzerinden işte Doğu Akdeniz'deki özellikle doğalgaz, hidrokarbon kaynakları e, üzerine devam eden o bilek güreşi aynı zamanda onun sahalarından biri haline gelmiş oldu Libya. E, ben Libya'da ama e, şunun altını çizmek istiyorum. E, şu ana kadar gördüklerimiz, e, okuduklarımız, e, sahadan gelen veriler, bunların hepsi e, ortada böyle e, mesela A B D ve Batı ile Türkiye'nin e, bir karşı karşıya geldiği bir tablo olduğunu bize Libya'da göstermiyor. Aksine e, gördüğüm kadarıyla daha çok Batı'nın e, Libya'da Rusya'nın nüfuz alanını genişletmemesi için e, bir özel e, çalışma, çaba içinde olduğu e, ve e, mümkünse de hani Ankara'ya burada ya da işte A K P iktidarına Libya'da biraz müsamaha edilebileceği, bir alan açılabileceği şeklinde bir bakışa sahip. Aynı zamanda tabii ki e, Ankara açısından da işte Libya yeni bir nüfuz alanı, e, nüfuzu yaymak için e, bereketli bir alan olarak görünüyor. E, biliyorsun Libya'nın bu hale, bölük pörçük hale gelmesi, iç savaş ortamının e, ortaya çıkması, iç savaşın ortaya çıkması e, ve artık sonu gelmeyen bu e, savaşın e, devam etmesinde yine Türkiye'nin büyük e, rolü var. Emperyalist ülkelerle beraber A K P iktidarının büyük rolü var. İlk başta alkışladılar Libya'da yaşananları.
E, o yüzden şu anda Rusya ve Türkiye arasında, Ankara ve Moskova arasında bir bilek güreşi sahası olarak devam ediyor. Sanırım e, en son e, işte Ankara'nın desteğiyle biraz daha e, Trablus hükümeti e, tarafı e, gücünü biraz daha arttırmış durumda, öyle görünüyor. E, ama geçici bir e, ateşkes konusunda Rusya ve Türkiye'nin anlaştığı söyleniyor. Takipte olmamız lazım. Bu geçici ateşkesler sürekli anlık, saatlik bozulabiliyor. Ama önemli sahalardan bir tanesi olduğunu e, Libya'nın önümüzdeki dönemde de Türk iç siyasetini de belirleyecek önemli sahalardan bir tanesi olduğunu da altını çizmek lazım.
Çok teşekkür ediyorum Doğan. Ee, bugünkü gündemlerimizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Bugün öne çıkan haberlerini izleyicilerimize aktardık. Yarın yine saat sekizde burada olacağız. Tüm izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.